Merhaba hanımlar. Rahat, şık ve farklı renkleri olan elbisemizle yine sizin karşınızdayız. Pearly abiye olarak geçmektedir. Ürünümüz rahat kalıptır. Boy uzunluğu 140 santimdir. 1. sınıf krep kumaştan üretilmiştir. 38 bedenden 54 bedene kadar mevcuttur. Boyun kısmındaki inci detayları çakmadır. Yani çıkma yapmaz. Siyah, kahverengi, saks mavisi, lila, zümrüt, bej ve lacivert renkleri mevcuttur. Kapıda ödeme seçeneğimiz var. Dilerseniz kapıda kartla, dilerseniz nakit olarak ya da havale olarak ödeme seçenekleri vardır. Sipariş vermek için WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi, bizlere destek vermeyi unutmayın. WhatsApp numaramızı kaydederseniz yeni ürünlerden ya da indirimli ürünlerden haberdar olabilirsiniz. Aynı isimle, yani Elifeminmoda olarak Instagram hesabımızda vardır. Dilerseniz Instagram hesabınız varsa takibini de sağlayabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz.